Yok.
Türkiye ve dünyada şu an ciddi bir şekilde pandemi sürecinin sıkıntılarını yaşıyoruz. Tabii her şeye rağmen e, ticaret devam ediyor, üretim devam ediyor. Manisa üretmesini seven bir şehrimizdir. Manisa e, çekirdeksiz Sultaniye kuru üzümü de e, Türkiye'nin başkentidir. E, bölge üret, Türkiye'deki üretilen üzümün yüzde doksanı Manisa'da üretilmekle beraber yüzde seksen beşi de Manisa'daki modern üzüm işletmelerimiz tarafından ihracata gönderiliyor. Tabii burada ciddi bir emek var, ciddi bir tecrübe var, ciddi bir birikim var. Bu ürünün çiftçimizin çok ciddi çalışmalarıyla, emekleriyle en kaliteli üzümü üretip üzüm işletmelerimizle beraber dünyada en kaliteli Sultaniye çekirdeksiz kuru üzümünü ihraç ediyoruz. Bu da bizim işletmelerimizin yurt dışında elini güçlü tutuyor. Tabii işletmelerimiz de e, boş durmuyorlar. Kendileri de bu üzümün daha iyi pazarlarda, daha iyi fiyatlara satılması için ciddi mücadeleleri var. E, rakamlar olarak bakarsak e, geçtiğimiz sene e, aşağı yukarı iki yüz kırk beş bin ton civarında, iki yüz kırk altı bin ton civarında bir ihracatımız oldu. Buna mukabilde ülkemize beş yüz dört milyon dolar bir döviz girdisi sağladık. Tabii bu son yıllarda dövizin de Türkiye'deki önemi bilinmekte. Döviz fiyatlarının da en fazla direkt olarak Türkiye'ye, yani aramalı ithalatı olmadan kendi ürettiğimiz ürünü yurt dışına satıp direkt en direkt beş yüz üç milyon dolar bir beş yüz dört milyon dolar bir döviz getirisi sağladık. Geçen sene Manisa bölgesi iki yüz otuz altı bin ton bir rekoltemiz açıklandı. Ege bölgesi olarak baktığımız zaman, yani İzmir ve Denizli'nin de içine aldığımız iki yüz yetmiş bir bin ton bir rekoltemiz var. Şu ana kadar bakarsak iki yüz yirmi yedi bin ton Ürün borsalarda tescil oldu. Bu ürünün de yetmiş yedi bin üç yüz on bir kilosu ihracata gitti. Buna mukabilde yine yüz kırk sekiz milyon dolar ülkemize bir döviz girdisi sağladık. Baktığımız zaman en fazla ihracatımız İngiltere, Almanya, Hollanda, İtalya, Fransa. Yani Avrupa Birliği'ne üzümümüz ağırlıklı olarak ihracatını gerçekleştiriyoruz. İnanıyoruz ki pazarımız daha da büyüyecektir. Çalışmalar her zaman için hem üreticimizin hem de ihracatçılarımızın devam etmektedir.
Bana bir gösterir misin?